Kurtuluş, Karabük'ün nüfus potansiyeli itibariyle en kalabalık mahallelerinden biri. Sevgili izleyenler, on binden fazla insanın yaşadığı Kurtuluş Mahallesi'nde kısa bir gezinti yapmaya ne dersiniz? Evet, sevgili izleyiciler, gecekondunun bol olduğu, çarpık kentleşmenin açıkça görüldüğü Kurtuluş, Esentepe, Yeşil Mahalle ve beş bin evlere komşu olan şirin bir mahallemizdir. Karabük Belediyesi'nin hizmetlerini tanıtmayı amaçladığımız bu programımızda Kurtuluş Mahallesi'nde gerçekleştirilen çalışmalardan kısaca söz etmek istiyoruz. Eski dönemde belediye hizmetlerinden gereği gibi yararlanamayan bu mahallemizde Enver Tümen başkanlığındaki yönetim göreve geldikten sonra önemli çalışmalar yapılmıştır. Kurtuluş Mahallesi'nde yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dört sonrası gerçekleştirilen sıcak asfalt çalışmalarına kısaca değinmek istiyoruz. yüz yirmi Evler Camii yanındaki yolda yapılan iki bin üç yüz seksen metrekare asfaltın maliyeti dokuz yüz elli iki milyon liradır. Muhtelif yerlerde üç bin yedi yüz on üç metrekare asfalt yapılmış olup bunun maliyeti bir milyar dört yüz seksen beş milyon liradır. Ana yol ve Kezban durağında gerçekleştirilen dört yüz kırk bir metrekare asfalt doksan altı milyon liraya mal olmuştur. Kurtuluş Mahallesi'nde toplam altı bin beş yüz otuz üç metrekare sıcak asfalt için iki milyar beş yüz otuz dört milyon lira harcama yapılmıştır. Bu mahallemizde ayrıca sanayi bölgesi ve otobüs güzergahındaki yollarda otuz bin dört yüz doksan metrekare sathi kaplama yapılmıştır. Bunun için harcanan para dört milyar iki yüz üç milyon liradır.
Sevgili izleyenler, Kurtuluş Mahallesi'nde sıcak asfalt çalışmalarının yanı sıra parke çalışmalarına da büyük önem verilmiştir. Söğütlü Kahve üstündeki arayollar, cami karşısındaki birinci ve ikinci arayol, Kurt Bakkal yanı, yüz yirmi Evler Camii karşısı, yüz yirmi Evler Kooperatifi çevresi, Dere Camii üstü, Kurtuluş İlkokulu civarı ve Meriç Sokak'ta toplam on dört bin yüz on iki metrekare parke yapılmıştır. Kurtuluş Mahallesi'nde gerçekleştirilen parke çalışmaları için yapılan harcama beş milyar altı yüz kırk dokuz milyon liradır.
Parke oldu ve vatandaşlar genellikle bu izdihamdan kurtulmuş oldular. Bunun yanında e, yüz yirmi ve Hilaltepe arasındaki sokaklar, İlkokulun üstündeki sokaklar, ilkokula inen yollar, bunlar bizim zamanımızda ve belediye başkanlığının e, büyük yardımlarıyla parkeye dönüştürüldü. Tabii bizim aslında şöyle baktığımız zaman mahallemize yapılan hizmet çok. Her ne kadar da kimse hizmet gö- götürülmedi derse de buna ben inanmıyorum. Çünkü işin içinde olduğum için her yerde hizmeti yetiştiremedik. Belediyenin durumu da belli. Sıkıntı içinde bu hizmetleri yaptılar bize. Ama ben öyle kanaat getiriyorum ki emindi, eminim de bu hizmetler devam edecek.
Biliyorsunuz bu yolumuz çamurdu. Çamurdan çıkamıyorduk. Şimdi ise muhtarımız vasıtasıyla belediye başkanlığına müracaatımızı yaptık. Şimdi ise belediye bizim yolumuzu parke döşeyiverdi.
Sevgili izleyenler, Kurtuluş Mahallesi'nde ayrıca üç yüz yetmiş sekiz metre uzunluğunda istinat duvarı yapılmıştır. Bu duvarın Karabük Belediyesi'ne maliyeti iki yüz elli altı milyon dokuz yüz altmış sekiz bin liradır. Bu mahallemizde gerçekleştirilen beş yüz üç metre tretuvar ve bordür çalışması için ise yüz kırk üç milyon lira harcama yapılmıştır. Muhtelif işler için harcanan para elli milyon liradır. Öte yandan Kurtuluş Mahallesi'nde yüz on altı metre kanalizasyon, seksen yedi metre drenaj ve iki yüz yetmiş dokuz metrede içme suyu hattı döşenmiştir.
Yardım, yardım gördük. Ve buranın altyapısı yapıldıktan sonra parsel bacaları kondu. Parsel bacalarıyla beraber vatandaşların e, yeni su tesisatı döşenerek plastik hortumla evlerine su da alındı. Bu meyanda vatandaşların yani ileride doğabilecek masrafları da bu çırpıda önlenmiş oldu.
Sevgili izleyenler, programımızın başından beri belirtmeye çalıştığımız hizmetlerden anlaşıldığı üzere Karabük Belediyesi diğer mahallelerimizde olduğu gibi Kurtuluş Mahallesi'nde de önemli yatırımlar gerçekleştirmiştir. Halka hizmet, hakka hizmettir anlayışından hareket eden Enver Tümen Başkanlığındaki Karabük Belediye Yönetimi tüm ekonomik sıkıntılara rağmen bu mahallemize iki buçuk yıllık dönemde toplam on üç milyar dört yüz yirmi beş milyon liralık yatırım yapmıştır. Bu yatırımların devamı gelecektir. Sevgili izleyenler, şimdi de Kurtuluş Mahallesi'nde geçmiş dönem ve yeni dönem çalışmalarını kıyaslamak istiyoruz. Önceki yönetim bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan bir tarihleri arasında sadece dört bin sekiz yüz on metrekare parke kaplama çalışması yapmıştır. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında yeni yönetimin yaptığı yol kaplama çalışması elli bir bin yüz otuz beş metrekaredir. Bu da gösteriyor ki önceki dönemden kırk altı bin üç yüz yirmi beş metrekare daha fazla yol kaplaması yapılmıştır. Bunu orantıladığımızda yeni dönemde yapılan yol kaplama çalışması eski dönemde yapılan çalışmadan dokuz nokta altı kat daha fazladır. İşte fark, yüzde dokuz yüz altmış daha fazla yol kaplaması. Sevgili izleyenler, Kurtuluş Mahallesi Karabük Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu sosyal faaliyetlerde de yerini almıştır. Belediyenin düzenlediği geleneksel halı saha futbol turnuvasına katılan Kurtuluş Mahallesi futbol takımı, eskiden profesyonel bir futbolcu olan mahalle muhtarı Ömer Aydoğan'ın yönetiminde karşılaşmalarda centilmence mücadele etmiştir. Öte yandan Karabük Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu geleneksel sünnet şöleni çerçevesinde diğer mahallelerimizden olduğu gibi Kurtuluş Mahallesi'nden de çok sayıda ihtiyaç sahibi çocuk sünnet ettirilmiştir.
Karabük Belediyesi aynı zamanda fakir ailelere gıda yardımı da yapmaktadır. Tutarı on beş milyar lirayı bulmaktadır. Tüm bu hizmetlerden dolayı mahalle muhtarı Ömer Aydoğan ile mahalle sakinleri memnuniyetini ifade ediyor ve Başkan Enver Tümen'e teşekkür ediyor.
En büyük e, şükranlarımızı şöyle sunarım. Biz Kurtuluş Mahallesi sakinleri olarak dar gelirli vatandaşlar olduğumuzdan pazarlara ulaşımda çok sıkıntı çekiyorduk. Bizim e, Kurtuluş Mahallesi'ne, yüz yirmi Evler semtine bir pazar yeri kurmakla bizim bütün e, Kurtuluş Mahallesi sakinlerinin hayır duasını almış oldular. Şimdi oturan vatandaşlarımızın mağduriyeti, ulaşım mağduriyeti vardı. Bunu da belediye ile müştereken çözdük. Buraya da şimdi dolmuş girmektedir. Bizim bir de e, şimdi otobüs yol güzergahlarımız tabii belediye yetişemiyor. Biz biliyoruz sıkıntımız var ama bunu da yapacağından biz eminiz. Bütün çalışmalardan dolayı Sayın Belediye Başkanımıza ve çalışanlarına teşekkür eder. Kendilerine işlerinde başarılar diler. Bundan sonra da yapacakları işler için tekrar teşekkür eder. Hayırlı vazifeler dilerim.
Fevkalade çalışmaları yapılmaktadır. Fakat tabii aksaklıklar olsa da tabii inşallah onlar ileride de gidilecektir. Hizmetler belediyemizden bekliyoruz.
Yapmış olduğu hizmetler göz önünde belli. Yol sorunumuz vardı. Yol sorunumuz da inşallah şu zamana kadar çözüldü. Bundan sonra daha da iyi çözüleceğine inanıyoruz. İşte göz önünde yolumuzun buradaki bir kısmı var. Park yapılacak. Bir de aşağıda var. Bir parça da yukarıda var. Bunlar haricinde herhangi bir şey beklemiyoruz. Bekleyemiyoruz daha doğrusu. Ee, hizmetler gayet bize göre normal şu anda.
Evet, teşekkürler Kurtuluş Mahallesi Muhtarı Sayın Ömer Aydoğan. Teşekkürler hizmetin en güzeline layık olan Kurtuluş Mahallesi sakinleri.